Merhaba.
İyi ki geldin Caroline abla. İş yerini aradım ama işten çıkmışsın.
Mustafa niye arıyor?
Ne telefon ettin bana? Ateşi var abla. Diş çıkarmaya başladı o yüzden sanırım.
Çabuk doktor çağır, çabuk.
Tamam abla.
Ay. Aa. Ya geldim.
Buyurun.
Merhaba. Biz Mete Akarsu'nun annesiyle babasıyız. Oğlumuz hakkında bilgi almak istiyoruz memur bey.
Bir dakika. Alo. Mete Akarsu adında bir şüpheli var. Durumu hakkında bilgi alayım. Evet. Evet. Tamam, teşekkür ederim. İfadesi alınmış. Bu gece içeride.
Peki yarın ne olacak memur bey?
Onu bilemem, bekleyeceksiniz.
Ya biz durmadan bekliyoruz memur bey. Durmadan bekliyoruz. Bize kimse bir şey söylemiyor ki. Ne yapacağız biz?
Kendinize gelin beyefendi, sesinizi yükseltmeyin.
Kendimdeyim ben kardeşim.
Memur bey bakın, yani yarın da mı burada tutarsınız? Yoksa mahkemeye falan mı sevk edersiniz? Ne olur?
Bakın benim bu konu hakkında herhangi bir bilgim yok. Bir şey söyleyemem. Lütfen çıkın artık.
Sizin bilginiz yok, onun bilgisi yok. Kimin bilgisi var memur bey? Kime soracağız?
Tamam sus.
Kime soracağız ya? Oğlumuz bizim.
Zaten derdimiz başımızdan aşkın, çıkalım.
Ne zaman lazım kadın evde Ali yok. Ne zaman ben kafa dinleyecek kimse istemiyor evde Ali evde. Tamam. Alo? Karaköy orası? Tamam, ben Ali diye birini arıyor. Adı Ali Akarsu, onun oğlu var Mete. Siz yakaladı onu, orada duruyor şimdi. Ben onunla görüşmek istiyorum. Adı Ali Akarsu. Ben onun karısı, anlıyor musun? Ali yok orada, Ali orada, ben biliyorum. Ben onunla konuşmak istiyorum. Sen... İdiot, dankjewel.
Üşüyor musun?
Ürperdim biraz.
Al şunu, al şunu sırtına.
Lüzum yok, lüzum yok.
Al, üşüyorsun. Al Cemile. Hastalandığında hani şu Nedim Bey avukat seni gece hastaneye götürmüştü. Sabah da ben almaya gelmiştim Cemile. Doktor sana o zaman tahlil yaptırmanı söylemişti. Kontrole gelmeni söylemişti. Gittin mi? Cemile. Tansiyonun çıkmıştı. Kontrole gittin mi diyorum.
Vakit mi oldu?
Ya bulup bir vakit gitseydin Cemile. Önemli bir şey. Niye bakıyorsun öyle?
Hiç.
Kalsın.
Yok, ısındım ben hafıza.
İyi akşamlar Cemile Hanım.
İyi akşamlar.
Hakan telefon etti. Olanları anlattı. Büyük geçmiş olsun. Bir yardımım olur mu diye geldim.
Sağ olun. Bekliyoruz işte.
Oğlunuzun nasıl bir olaya karıştığına dair ayrıntılı bilgim yok. Ama ben kendisine elimden geldiğince yardımcı olmak isterim.
Sağ ol.
Nedim Bey, benim kızım Berrin avukat. Yani inşallah öyle bir şey olmaz ama eğer gerek olursa Allah korusun. Berrin davaya bakar. Sağ olun siz.
Kambersiz düğün olur mu hiç?
Bakalım ya.
Ne oldu? Niye geldin?
Ben telefonda sana ama bulamadım seni.
Ne oldu?
Senin eve gelmen lazım Ali.
Ya ne yaşadığımı bilmiyor musun? Nasıl eve geleyim ben? Mete içeride karakolda. Nasıl geleyim?
Mustafa hasta.
Nesi var?
Ateşi çıktı çok fazla. Doktor geldi, ilaç verdi. Şimdi düştü ateşi ama ben korkuyorum ya gece yine de hasta olursa. Gelmen lazım.
Yahu gelemem diyorum sana. Mete karakolda içeride. Cemile burada yalnız gece vakti nasıl bırakayım? Abimleri çağır. Bul bir çaresini ya.
Ama Mustafa da evde, onu bırakacaksın. Sen Mustafa hiç düşünmüyor.
Ben Mustafa'yı düşünüyorum. Saçma sapan konuşma.
Hayır Ali, Mustafa düşünmüyor sen. Sen sadece Cemile düşünüyor. Berin mutsuz, Berin düşünüyor. Aylin hasta, Aylin düşünüyor. Mete adam dövüyor, sen Mete düşünüyor. Osman için üzülüyor ama hiç Mustafa düşünüyor, beni düşünmüyor.
Aptal aptal konuşma, git.
Susmayacak ben Ali. Senin oğlun Mete kafadan kontak. Ya adam dövüyor ya da ev yakıyor. Şimdi adam öldürüyor. Sen burada onu düşünüyor. Sonra bana kızıyor.
Senin var ya, doğru konuş lan. Senin var ya ağzını burnunu kırarım lan ben.
Ali. Ali.
Yürü git. Ağzını kırarım senin lan.
Evine git. Evine git.
Yürü git.
Evine git. Mustafa ile ilgilen.
Cemile nasıl bırakayım seni burada ya? Gece vakti. Baksana.
Ben yalnız kalırım.
Ben yanında kalırım Cemile Hanım'ın. Merak etmeyin.
Ben yalnız kalabilirim Nedim Bey. Sizin de kalmanıza lüzum yok. Sağ olun.
Burada tek başınıza kalmanız doğru değil.
Yürü. Ya yürü. Düşmüş ateşi. Çok şükür. İnşallah bir daha çıkmaz.
Gerçekten artık ben biraz gidecek.
Oğlum benim. Garip Mustafa'm. Canım oğlum. Seni çok seviyorum. Çok. Berrin'i de, Aylin'i de, Mete'yi de, Osmancı'yı da çok sevdim. Çok seviyorum. Ama onlara gösteremedim. Çünkü mutsuz bir adamım ben oğlum. Çok mutsuz. Hayatım pişmanlıklarla dolu. Keşke senin annen Cemile olsaydı. Ben mutlu bir adam olsaydım. İnan her şey bambaşka olurdu oğlum. Bambaşka olurdu. Yok, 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 yok oğlum, yok. Canım oğlum, canım, canım. Canım oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.